Biraz güzel olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider-Man oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süre video gelmedi. Çok özür dilerim. Malatya'daydım. Orada Erzurum, orada tekrar Malatya'ya falan. Biraz uzun sürdü, bir 2-3 hafta. O yüzden video çekemedim oralarda. Yani çekebilirdim de internet bağlantısı kötüydü. Bakalım bu oyun nasıl olacak arkadaşlar. Ha. Hey, cool. Bir şey anlamıyorum. İngilizce var ama. Thank you, teşekkürler. Nice, okay. Çıktık. Şu an kendisi yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok, yani bu video biraz fazla duyurulu oldu ama bir duyurum daha var size. Resmen 100 abone olmaya yaklaştık. 79 aboneyiz. Hadi bir 21 abone daha yapın ve şunu. Hadi lütfen. O yardım severiz. Bak gördüğünüz gibi. Kaldırıyorum.
Gracias, chico.
De nada.
Thanks, kid. No problem. Git.
That is so cool.
Ben çok havalıyım. Ha, buraya da Spider-Man resmini yapıyorlar. Ha, bu Miles.
I got you.
Miles bu.
Hey, thanks.
No problem. Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
The kid?
Miles bu şey.
Yeah, maybe. Original's just my guy, you know?
Çizgi filmini izlediniz mi bunun?
Yeah, I know.
Çok güzeldi, izleyin.
Is Teo's Bodega around here?
Yeah, bright yellow sign down the block.
Ha, bu Spider-Man ölmüştü onda.
Can't miss it.
Ama bu doğru Miles'ın birincisi.
Thanks. Beautiful work, by the way.
O yüzden
Maybe leave a little room for the new guy.
ölmemiştir. Ölecektir ama.
Just in case.
Ben şimdi bana ne? Örümcek dağları bana da.
Evet, kardeşim de tabii ki yanımda. Her zaman yanımda olacağım diyor ya.
Convoy.
Konvoyu koruyacağız. Aç şuraya gidiyoruz. Hadi oğlum bir de ben bir şey yapayım ya. Sizi mi izleyeceğim? Film mi bu?
Bu film ya.
Film herhalde bu. Kendi kendine yapıyor.
Evet.
Aha, sonunda bir bana geçti.
Let's go!
Havada karaya basarsan hop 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 hop.
Hey, Pete, headed your way. Did I miss the convoy?
Not yet. Still securing a couple inmates.
Afiyetini korkut örümcek.
Man, it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Aha, duvara tırmanıyorum. Of, şuna bak.
Real good. The raft's an eyesore, but it Secure. As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Bir yerde koşabiliyor mu?
Let's hope. Okay, closing in on you. Be there soon. Should let Mom know I'll be late.
Miles, ¿qué tal? Did you get the shopping list?
Merhaba bizim yaptığımız yer.
Şuraya bak.
Hey, Mom.
Bu oyunu ben biraz oynadım arkadaşlar.
Yeah, but, the bodega was out of coconut milk. Gonna check a store downtown.
Çok güzel.
Oh, thank you.
Ben hatırlıyorum.
Uhuhu.
But avoid Midtown.
Spider-Man dur.
That prison convoy is making traffic a nightmare.
Bunlar şeylere nasıl çıkacağız? Şöyle mi? Uhu.
Oh, yeah.
Şuraya bak.
Good call.
Dövüş muhtemelen karedir.
See you at dinner, Mom.
Her oyunda olduğu gibi.
Man,
Ama
Üçgenle.
how does Pete do this secret identity thing?
kıyafetimiz değişti.
Completely stresses me out.
Evet. Çünkü oyuna yeni başladık artık. Neyse. Bize gösterdiği yere uçalım o zaman.
Hadi gel. Gerçek kıyafetimizi giyelim.
Uhu. Spider-Man böyle saçma sapan yerlere çıkarttı. Ve orada havalı havalı dururdu. Ben de öyle şeyler yapacağım. Ama hayır, burası çok havalı değil. Daha iyi bir şey çıktı. Burası da. Böyle tam buraların kenarında yerler olur. Spider-Man de çıkardı. Miles. Hop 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 hop.
Malis oradaydı.
Aha, zamanı yavaşlattım. Oo, bebeğim.
Mehmet hani Levle benden de basarsan
Zaman yavaşlıyor.
ne
Hop, tırman tırman. Aa, dur bir de ona basmazken. Ha, tamam, daha hızlı koşuyorum. Aa, Spider-Man ise buraya çıkardı, buranın tepesine. Ve orada böyle beklerdi. Şehre bak. Oha, şurası çok daha güzel bir yer.
Kar yağıyor.
Evet. Şurada daha güzel bir yer buldum. Oraya da gideceğim arkadaşlar. Bana gösterdiği yere. Hop çıktım. Şuranın tepesi. Yok, burası değil, şurası. Ama burası da güzel. Spider-Man sonra burada atlardı böyle. Sonra da gideceği artık her mekana giderdi. Sonra orada ölürdü, bir daha canlanırdı. Bir şeyler olurdu.
Of, oyunun ama oyunun devamı gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara beğeni atın. Yorumlara yazın.
Okay, be cool. Be cool. Helping Spider-Man protect a giant prison convoy?
Gelmiş.
You can handle this. Breathe in, breathe out.
Bir Spider-Man'in
Be cool.
Çok havalıyım, çok havalıyım ama Spider-Man'e yardım etmem lazım falan. Bir şeyler.
Spider-Man neredeydi?
Şu an herhalde yukarıda bir yerde.
Hayır, yukarıda değildi.
Aha, güzel.
Pete, you here?
Bir.
Just down in some rocket fuel.
How are you drinking?
Ama oyun en baştan başlamış.
Very, very careful.
Evet.
Okay, go time.
Çok kötü değil mi?
Helix 2 en route, heavy payload.
Copy, Helix 2. We've got you on.
Çok kötü bu.
Gidiyoruz.
This is a big operation.
Tamam Spy. Evet, çok kötü.
It's gotta be.
Biz bayağı bir geliştik bu oyunda.
Hundreds of felons escaped from the raft last year.
Ne olacağını biliyorum ama vermeyeyim size.
Now it's time to move them back in. Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Getting a lot of interference here.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so. Could be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger.
Aha, çıkmaya baş.
Okay, we got a problem. Hold back, Miles.
Aa, orası düşecek.
Let me take...
I got this, Pete. Don't worry.
Miles, no!
<laughs> It's secure.
You're drifting, Helix 2.
Miles!
We have a weight imbalance.
Correct to 236.
Gidiyordu.
Rudder's unresponsive. Brace for impact. Helix 2 going down.
Helix 2 is going down.
Brace, brace, brace!
Çok güzeldi.
Helix 2 is down. No casualties. Payload compromised.
Response team dispatched.
Anne polis.
Sit tight,
Oha.
Pete, I'm sorry, man. I didn't mean to.
Ben burada bir sürü de suçlu vardı.
It's okay. We got this.
Ben suçluları hallederim.
Just need to contain it before that happens.
Ya yok.
Hello, tiny spiders.
Biliyorum. Sen merhaba güçlü örümcekler dedi. Kimmiş lan? Seni benzetiriz ha. Ha, buradan suçlular çıkıyor. Ben hallederim.
Miles, I've got Rhino, but you have To contain the escapees.
Right.
Adamlara bak.
I'm on it.
Sen ağzına tükürürüz ha.
Şuna bak ya, çok iyi araba.
Evet, Ertuğrul bile iğrenç dedi baksana.
Never gonna trust me on a mission like this again.
Ve ağzınıza ederim ha.
Nice work with the helicopter, kid. Real heroic stuff.
Oh.
Hey guys, how about we call a timeout? Talk this through? Please? No?
Of.
All right then.
Ben böyle alıp alıp kafanıza bir şeyler atarım. Polisler geldi. Rhino geldi. Polisleri maşallah ezdi. Rhino'nun da maşallah var. Bak polisin silahını aldılar. Polisin silahını mı aldınız lan? Ben duvara yapıştırırım ha.
Can't let Pete down. I need to get this under control.
Bir kaçar.
Ya bir şey sorabilir miyim? Ben niye bunlarla uğraşıyorum? Ben Spider-Man'im dostum.
AAA easy. Whole new career.
Ben giderim buradan rahatça.
How are the streets, Spider-Man?
Ne oldu?
Honestly, kind of terrifying.
Gel biz Rhino'yu takip edelim.
Aman çıkartmadı bizi ya. Ama ya ben Spider-Man istediğimi yapabilmem lazım.
He's a work of art, all right.
Allah. Ne fırlasınız lan?
Not the phrase I'd use.
Alexi, favorite holiday music. Nothing post 1965.
Allah.
Love that one. Mine.
Rhino. Rhino.
Wow. Just wow.
Kendi adamına vurdursa.
I got the keys. Let's move.
Hadi ilerle ilerle, basın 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 basın.
Miles, I'm gonna need a hand up here. You free? Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexi.
Bas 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 bas. Ölmeyeyim. Hadi devam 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 devam. Hadi kaçmasına izin ver. İnsanlar da böyle görüyor. Çabuk kaçmasına izin vermemeliyim.
Oh, hey, sorry, happy holidays.
Lan ne yapıyorsun Spider-Man? Bassana.
Scale of 1 to 10.
Sen şu an onu takip etmen lazım.
How we doing?
10 for generating spectacle, 1 for minimizing destruction.
Çok Spider-Man'sin.
Tomorrow's Bugle headline's gonna be a
Amacın onu takip
Keşke
doozy.
etmek. Ne yapıyorsun?
Spiderman olmasaydı.
Worst thing out of this is a bad headline.
Keşke Rhino olsaydık, Rhino.
I'm gonna count us lucky.
Allah. Pis dövüldü. Rhino'la kaçtı. Kaybettik. Rhino kaçtı. Gel bir el daha, bir el daha. Yakalayacağız lan Rhino seni.
Oh, Hey, sorry, happy holidays.
Gel buraya Rhino.
Pete, scale of 1 to 10.
Yukarılarda gezeceğim artık.
How we doing?
Ben Spider-Man'im dostum.
10 for generating spectacle, 1 for minimizing destruction.
İstediğimi yapabilirim. Ben 39 metreden indirmiyorum.
Tomorrow's Bugle headline's gonna be a doozy.
Ha, onu alacak bak ya.
Worst thing out of this is a bad headline. I'ma count us lucky.
Bana hiçbir şey olmadı bildiğiniz gibi. Ben Spider-Man'im çünkü. Geçen seferi bir rüyaydı.
Crap, the winter bad.
Yani kesinlikle bir rüyaydı.
Pete, this is starting to feel real bad, man.
Rüyaydı kesinlikle. Bak 37 metre.
Don't think like that.
Daha ne kadar yakınlaştığında.
We're going to stop him, as long as we work together. Speaking of, mind giving me a hand up here?
Ya buraya hızlı koştuğu için.
Yeah,
Yani elektrikli skuterdan daha hızlı koşuyor.
I got you. Okay, Pete. Yeah, I got this.
Ertuğrul'un dediğine bak. Rhino elektrikli skuterden daha hızlı koşuyor.
Take it away, Cowpoke!
Of, harekete bak.
Whoa, whoa, wait, not the ball.
Hadi kaç kaç kaç.
Rhino abi.
Hang on tight, tiny spider!
Rhino'yu ben mi hareket ettiriyorum? Ne kadar mantıklı.
Spider-Man, hey, I need a little help.
Allah.
Hey, whoa, whoa,
Of, kocaman avizeyi.
Gotcha. And you're safe.
Ne yapıyorsun lan avizeyi? Petrol.
Do you have any non-destructive hobbies?
Ben de babaya koy.
Oğlum bundan sarmış da o kadar avizeyi nasıl kırıyor?
My on the
That sounds nice.
Ay yuh yani.
power
İşte avizenin sağlamlığını ama mantık hatası var.
Baby, that's nice. Gotcha. Thank you. You're welcome.
Geri geldim. Of.
Don't scare baby.
Of. Rhino'yu maşallah. İyi dövdük. Rhino hala koşuyor. Bizi öldürmeye çalışıyor.
You know you're ruining Christmas, right?
Oğlum seni ben kontrol ediyorum ben.
The last 6 Christmases I was locked behind 30 feet of steel.
Sen beni kontrol edemezsin.
I intend to enjoy this one.
Bir daha açtık burayı da. Buradan uçtuk.
He's a menace. Yeah, too soft. He's a low-energy menace. Too easy. Maybe he's a weak-minded troll.
Evet, hayır anladık.
Hey, Jonah, looking good.
Very festive!
Menace! A feckless, treacherous, unhinged menace!
Very faster. Sizi çekin.
Jared, give it here! Right here!
Hadi hadi devam.
Ya ne dediğinizi anlamıyorsun.
Yakalayacağız seni.
Hey, Mom.
Devam.
Yeah, coconut milk.
Devam.
Still trying to find it. It's been kind of, an adventure.
Are you running?
Yeah, sorry.
Bu yandan geçsek bence daha mantıklı olur.
Trying to catch a train.
Mira, mijo, no seas mentiroso.
Bak içeriye girmeme hiç gerek kalmadı.
Grab the milk and hurry home, please.
See, ma. Te quiero mucho.
Rhino hadi ya.
También te quiero.
Hadi Rhino'yu yakalayalım da dövelim güzel.
Now or never, Miles. You gotta stop him!
On my way.
No way. Şey ayna yok demek.
Ulan Muhammed biz de dağlardan atlayarak
Üf, ne patlatıyorsun be şehrimizi. Güzelliğini.
We gotta bring him down fast!
ya Rhino.
Ne yapacağız?
Yeah, what do we do?
Çok hızlı.
Let us raise temperature.
Oh, bad, bad, very bad!
Yuh.
Sizin ağlarınız da ne kadar güçlü.
Pete, are you okay?
Of of of. Of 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 of. Bu ne?
No. Oh, no, no, no!
Senin elektriği de gel.
I'm okay. I've got him. Headed your way. Be ready.
Okay. Yeah. Might, need a minute.
Böyle.
Suçlular geldi. Bozuk getirmiş suçlu. Abi onu değil de Bozkalı'ya saldırsan maç bitsin. Evet.
Niye bu
Tip for the police. Maybe don't bring RPGs to the prison convoy next time. Maybe don't bring RPGs anywhere.
Ben bazuka alırım. Kafana çalarım. Adam ol.
Things worse.
Ve silahını alır bunu.
I'm trying to help you.
Yok, silahıyla almak yok. Ben halletmeden olmaz. Polisler siz de halledin bir şeyler be. Oh, oh.
Pete, it's getting hairy out here.
Evet. Hayatı bilir.
Police and escapees are shooting it out.
Back up the police. I can hold out a little longer.
Oo, iyi dayak.
Pete's counting on me. I gotta stop these guys.
Bu işe yarıyor. Oh, seni döverim ha. Seni pis döverim ha. Adam oldu. Oo, ya adam oldu. Polis değil.
Ama yine de
Yakaladım senin silahını. Senin de
geldi.
They're all over that bridge.
Arkadaşlar ben
Ha arkadaşlar, Ertuğrul hatırlatmışken yakında Spider-Man için bilgisayar videoları gelecek. Çok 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 yakın. 100 ve abone olduğumuz gibi çat diye çakacak bilgisayar.
tamam ama bu arada Minecraft karakterlerim çok güzeldi.
Oo, evet evet.
Çok güzel. Doğru mu diyorum yoksa yanlış?
He can't lose.
Yanlış.
He never loses.
Ne Jüpiter Ertuğrul? Ben de gezegenlere taktım onu. Hop yakala. O ile hareket öğrendi. Suçlulara çok işe yarar be bu.
Pete, hang on, man.
Ha bir de şöyle bir hareket vardı.
Hang on.
Bir saniye. Ben oyunu oynadığımda biliyordum bunları. Şimdi zıplıyorum. Allah! Adam uçuyor. Silahını da kapıyorum. Ya vuruyorum. Gel.
Bir. Gel lan. Aha buraya gitti bu. Gel. Aha.
Spider-Man, you good?
Good Spider-Man, iyi misin?
Ya.
İyi misin Spider-Man? Oh.
Pete.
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 Pete. Wake up. Wake up, wake up, man.
Wake up lan. Wake up lan. Kalk ayağa, sen Spider-Man'sin dostum.
Wake up, man.
Ve Peter burada.
This spider hand is broken.
Ama muhtemelen ölmedi. Nefes alıyor.
I would like to exchange for new one.
Öldü öldü ya.
Ah, this one will do.
Miles, get out of here. Bro.
Back the hell?
O ben Venom güçlerimi kullanacağım. Güm. Yedin ama.
Aynen iyi yedi.
Tam böyle ağzının ucuna yedi.
What's that?
O iyi. Anladım. Aha.
How am I even doing this?
Biraz dövelim de.
Electrostrike? Some kind of field induction?
Kaç şimdi.
You survive while your mentor perishes.
Ahmet
Seni
How
elektrikle
dolduruyorum.
unexpected.
ve
Ne kadar
You're using words longer than crush
elektrikle nasıl vuruyorsun?
bilmem.
and smash. Very unexpected.
Oo. İyi dayak. Peter Parker. Lan sen kimin Peter Parker'ına vuruyorsun? Oh.
You're not gonna keep pushing people around, Alexi.
Vurdum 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 vurdum.
Elektrik var.
Diyorum. Oh. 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 Beni çok pis dayak. Ben seni burada da döverim. Şurada da döverim. Oh, tuttum seni kafandan. Allah.
You are worthy opponent, small one.
Yeter lan.
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
Ya böyle olur.
You will not stop me!
Ne?
Öl hadi be.
You destroyed half the city.
Beni öldüremezsin diyorum.
Don't you care?
Ya kimsin de sen öldüremem oğlum. Bir de sen bunu veriyor. Sonra bir de sen beni...
What?
Oh, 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 oh.
Feel like giving up yet?
Ne oldu bu adam?
Is too much for you, Spider? You disappoint.
Ben onu yiyeyim.
Kaç kaç kaç, Venom değil. Venom Spiderman düşüyor. Oo.
Hey, in the future, just do the time, man.
Güzel. Ama biraz vurdum. Allah Allah.
Tamam ben Spiderman'e yardım eden Venom'dan de böyle Venom böyle Spiderman'in düşmanı olmalı.
You know, man, chasing you through the city kind of felt like a wild, what's the word? Wild goose chase.
Yok, Spider-Man'e yardım eden Venom mu var?
Evet.
Emin misin?
Evet. Ama o da böyle Spiderman gibi böyle küçük.
Öyle bir şey yok Ertuğrul.
Hey, man, is the raft really that bad? You sure you don't want to just, you know, go back?
Ha, kendi kendine delirdi ya.
I am free spirit!
Ne yapıyorsun be?
No man shall
Lan ne yapıyorsun?
You've hurt a lot of people today, Alexi.
<laughs>
Too many.
Oh. Güzel öldürdük. Peter ölmemiş bak.
You alive?
Kinda.
Şimdi geldi. Arkadaşlar videoda gelmesi gibi daha yeni uyandım. Direkt PlayStation açtım, video çekiyorum.
Guys, wow, just <laughs> wow.
Spiderman.
Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy. Pleasure to meet you.
Tamam hadi konuşun.
You too.
Ben burayı neden geçemiyorum?
Sorry. I think our ball landed in your yard.
Niye geçemiyorum?
No, actually did us a favor.
Niye geçemiyorum?
We just bought the place. We're planning to tear it down for a build.
Oraya geleceğim.
But looks like you beat us to it. I wanted to thank you, both of you.
Hadi. Hadi.
Taking down Rhino? Solo? You are going places, bud.
Tek başına Rhino mu?
Thanks. But he's still dangerous.
Nah, we'll hold him for the police. You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens. Oh, duty calls. Hey, really great to meet you both. <laughs> Future's looking bright. Hello. Hey.
He's right.
Hadi hadi konuştuk gidelim.
Let's clear out. Let the police do their job.
Yeah. Yeah, okay.
Bioelectricity. Wow. Gotta be honest, little jealous.
Hadi be.
Hey, look. I got nothing on the OG.
Ya konuştum lan, yeter lan yeter.
Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis?
Oh, man.
Bıktım ya sizin konuşmanızdan da sizin de yeter.
Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Is some kind of P joke I don't get?
No, MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer. Kind of a working vacation for us.
Oh, man.
Oh man.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo. I screwed up today big time with the helicopter.
But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles.
I got lucky.
Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times. But that is how you learn.
What's this?
Christmas present. But first, you gotta take the oath.
Bu ne falan filan artık yeter.
Oh.
Konuşmak istemiyorum.
Okay.
I promise to do everything in my power to protect this city.
Bu ne?
I promise.
That's it.
That oath's a real thing.
Totally. Definitely didn't just make it up. See you in a few weeks, Spider-Man.
Yeter artık.
New York's only Spider-Man.
Yeter.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un Spider-Man'iyim.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un Spider-Man'iyim.
Please don't screw this up.
Oo. Tamam hadi level up, level oldu. Aha burada özel güç alıyoruz. Anladım, anladım. Şimdi bu ne işe yarıyor? Yok. Bu ne işe yarıyor? Tamam, level 3. Level 3. Tamam, tamam. Alttan. Yok. Bu kadar. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Açıkçası ben oyunu beğendim.
Yeah.
İstiyorsanız devamı gelebilir.
You get into the apartment okay?
Yeah, your mom let me in.
Yani size kalmış bir şey.
Unpacked slash dumped my stuff all over your floor.
Eğer iyi bir ilgi gelirse devamını çekerim.
Now I'm in the park, grabbing some air.
Oh, perfect! Dip over to the amphitheater.
Gelmezse
Got something to show you.
bunu da bir seri yapabiliriz böyle 5-6 bölümlük isterseniz.
Is this spider related? Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something.
Yani her şey size kalmış.
Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Görüşürüz. Bay bay.